Jestem latawcem i ty masz mnie w ręku. Ja bywam wysoko, daleko. Ja tkliwy jak głupek i z tej perspektywy i słodki jak matka i mleko.
Herkese Polonya Varşova'dan merhabalar. Bugün 1 Kasım, yani Katoliklerin kutladığı dini bir gün olan Azizler Günü. Biz de tam bu yüzden bugün mezarlığa gidiyoruz. Aslında klasik bir mezarlığa değil, bir nekropole gidiyoruz. Polonya'nın en eski nekropolüne gidiyoruz. Stare Powązki ismi, yani eski Powązki tam tercüme ettiğimiz zaman. Nekropolün özelliğinden bahsetmek istiyorum. Neden bu kadar bilindik? Yani turistik bir yer aslında. Nekropol 1790 yılında Szymanowski ailesi tarafından kuruluyor. Yani bayağı eski bir yerden bahsediyoruz ve çok büyük bir yer. 43 hektar yaklaşık. Okuduğum kaynaklara göre yaklaşık 1 milyon kişinin gömülü olduğu düşünülüyor. Burayı bu kadar özel yapan şey klasik bir mezarlık olmaması. Birçok mezar taşının mesela heykellerden oluşuyor olması, farklı farklı mezar taşları olması. Zaten birazdan hepsini göstereceğim. Onun dışında burada ulusal kahramanların, yazarların, politikacıların, sanatçıların gömülü olması, yani önemli insanların mezarları var. Bu sanatçılardan, politikacılardan, ulusal kahramanlardan bizim tanıdığımız da insanlar var. Mesela bildiğiniz kadarıyla Chopin'in ailesi. Chopin'in kendisinin mezarı burada değil. Yalnız ailesinin mezarı burada. Onun dışında Moniuszko, yani Polonyalı ünlü besteci Moniuszko'nun mezarı. Mesela Polonya'nın eski işte başbakanlarının mezarı. Bunun gibi birçok insanın mezarı var. Bunlar dışında Kieślowski'nin mezarı da burada bulunmakta. Peki nedir bu Azizler Günü? Biraz da ondan bahsetmek istiyorum. Araştırdığım kadarıyla Azizler Günü'nün tarihi ta paganlara kadar dayanmakta ama günümüzde Katolik Kilisesi'nde kurtuluş durumuna ulaşmış, cennette olan bütün Hristiyanlara dua edilen özel bir gün. 1 Kasım'a olan hazırlıklar birkaç gün öncesinden başlıyor. Yani birkaç gün öncesinden yakınlarının mezarlarını insanlar yıkıyor, temizliyor, mezar taşlarını güzel çiçekler alıyorlar, mumlar alıyorlar. Onları göstereceğim. Bir tane de yanıma aldım. 1 Kasım günü tatil günü Polonya'da. Yani okullar, marketler, devlet daireleri, alışveriş merkezleri kapalı oluyor. Onu da eğer Polonya'ya gelmeyi planlıyorsanız veya burada yeni yaşamaya başladıysanız aklınızda bulunsun. Aynı zamanda Polonyalılar eğer 1 Kasım günü mesela bu seneki gibi pazar, salı gününe veya perşembe gününe, cuma gününe denk geliyorsa bunu hafta sonuyla birleştiriyorlar. Bir gün daha izin alıp. Buna da Długi Weekend deniyor. Yani uzun hafta sonu deniyor. Bu da aklınızda bulunsun. Polonya'da yol kenarlarında bu tarz bilgilendirme billboardları görebilirsiniz. Mesela burada Yani bu caddenin daha önce nasıl göründüğüne dair bir fotoğraf var. 1926'da nasıl göründüğüne dair. Ve arka tarafında ise bir harita var. Biz şu anda buradayız ve şuradan girmeyi planlıyorum. Brama Święta Honoraty. Galiba bildiğim kadarıyla burası ana girişi. Hadi gidelim. Bu benim ilk videom ve kolay değilmiş. Kolay <laughs> değilmiş. Böyle kamerayı eline alıp sokakta yürümek, video çekmek, ne kadar ben buradaki insanların bilmediği bir dilde de konuşsam yine de bakışları üzerinde hissediyorsun. Yani o kadar kolay değil mikrofonla, tripodla çıkartıp kamera çekmek, onu fark ettim. Olsun, aşacağım bence zamanla ya diye düşünüyorum yani. Mezarlığın hemen yan tarafında burada bir kilise var. Karola Borromeusza. Biraz zor olsa da <laughs> okudum. Gördüğünüz gibi burada bu şekilde saksıda çiçek alabilirsiniz. Veya mumlardan alabilirsiniz, bu şekilde mumluklardan. Bunları süpermarketlerde de görebilirsiniz Polonya'da. Yani 1 Kasım yaklaşırken daha çok satışı artıyor tabii. Gördüğünüz zaman sakın <laughs> bunları ev için olduğunu düşünmeyin. Yani bunlar sadece mezarlıklar için. Girişine geldik. Böyle bir girişi var. Bakalım. Şurada planı görüyorum. Hemen plana bakabiliriz. Burada gördüğünüz gibi plan var. Burada ünlü mezarların olduğu yer genel olarak burası. Mesela bu ileride gördüğünüz bu küçük odaların olduğu yerler genel olarak aile mezarlıkları. Birkaç kişinin yattığı. Onun dışında Polonya'da aslında normal daha küçük bir şehirde bunun gibi nekropol değil ama klasik mezarlığa giderseniz aslında göreceğiniz mezar taşları genelde bu şekilde siyah mermer oluyor. Mesela bu kişi 2004 yılında ölmüş. Yani daha yeni diyebiliriz bu arkadakilere oranla. Ama tabii burasının özelliği de bu. Yani bu eski mezar taşları. Gerçekten çok güzel görünüyor. Yani film gibi açıkçası. Çok hoşuma gitti. Dedim aile mezarlarından mesela bir tanesi. Bu da mesela diğeri. Bayağı bayağı büyük. Bu şekilde çelenk koymuşlar.
Şimdi bu dediğim bu mumluklar da bu şekilde. Küçük boyları var ya da bunun gibi yani çömlek içinde mumlar da var. Biraz daha eski stil. Aslında benim yanımda da iki tane mum var ama mum alıp çakmak almamışım. <laughs> O yüzden şimdi geri dönüyorum. Çakmak almak için istasyona giderken dedim bu mum satanlara sorayım. Belki onlar satıyorlardır. Böyle kibrit hediye ettiler bana çakmağı sorunca. Aynı zamanda bu mezarlığın bir de vakfı var. Yani bağış yapabiliyorsunuz bu eski mezarlıkların, eski mezar taşlarının yenilenmesi için. Yani gece burası daha da farklı olur diye düşünüyorum. Yani hava karardığında gece bütün mumlar yandığında çok daha farklı bir atmosfer oluyor. Çok daha güzel görünüyor yani. Şu an bile aslında bu ağaçlarla birlikte gerçekten Polonya'ya geldiğimde 6 sene önce ilk geldiğimde bayağı farklı gelmişti yani bana. O yüzden eğer Polonya'da yeniyseniz, Erasmus'taysanız, burada üniversite okuyorsanız tavsiye ederim gelmenizi. Bakalım buradan sağa dönelim. Böyle etraftan bir tur atmayı düşünüyorum. Bu da bahsettiğim mezarlığın kurucusu olan Szymanowski ailesinin mezarı. Bu ve bunun gibi birçok soylu ailenin mezarı burada bulunuyor. Bazen Polonya'da yol kenarlarında veya böyle değişik yerlerde yere konulmuş mumlar veya çiçekler görebilirsiniz. Bunun nedeni de eğer o kişi orada öldüyse öldüğü yere de konuluyor. Sadece mezarına değil. Yani mesela genelde trafik kazasında ölmüş olan kişilerin öldüğü yere, trafik kazasının olduğu yere de bu şekilde konuluyor. Benim daha sık rastladığım mesela motosiklet kazasında ölmüş olanların kasklarını koyuyorlar öldükleri yere. Kaskları işte mum ve çiçek koyuyorlar.
Yani bu da ilginç bir bilgi. Ben ilk geldiğimde hiç anlam verememiştim yani hani niye yolun ortasında mum var, çiçek var diye. Yani bizden çok daha farklı olan diğer geleneklerden bir tanesi de açık veda töreni. Böyle veda törenine daha önce katıldım. Fatih'in büyük anneannesinin annesi vefat ettiğinde böyle açık bir tören yapıldı. Aynı yani aslında bizim böyle daha çok Amerikan filmlerinden gördüğümüz gibi aslında. Yani eğer yakılıyorsa da gömülecekse de bir gün öncesinden açık veda töreni yapılabiliyor. Buna tabii ailesi karar veriyor yapılıp yapılmayacağını. Eğer yapılıyorsa en yakınlarının katıldığı bir tören yapılıyor. Tabutun içine yerleştiriliyor, makyaj yapılıyor, saçı yapılıyor. Eğer erkekse takım elbise, kadınsa elbise veya yine bir takım elbise, ayakkabı, her şey giyiliyor. Ve aslında yani ilk başta bana çok ilginç gelmişti. Yani yaşamayan birini hani bu şekilde görmek gerçekten böyle hiç şahit olmadığınız enteresan bir deneyimdi. Ama diğer taraftan aslında güzel bir gelenek olduğunu düşünüyorum. Yani veda etmek için son bir kere. Bayağı bir dolaştım aslında. Hani hiç mum olmayan bir mezara mum koyayım diye ama hiç bulamadım. O yüzden en az gördüğüme koyacağım. Geldik seninle. Size ilginç bir tesadüf göstereceğim. Burada beyefendi helva satıyor. Bir sürü tatları var. Mesela çilili olan var, vanilyalı. Bunun gibi çikolatalı olan var, Antep fıstıklı. Yani aslında Polonya kültüründe asla işte ölünün arkasından helva yapmak, helva kavurmak, cenazede helva yemek vesaire gibi bir şey olmamasına rağmen bugün de mezarlık yanında helva satılması birazcık ilginç bir tesadüf oldu yani benim için de. Burada da neler var? Zeytinler var.
Burada da daha öncesinde 1942-45 yılları arasında bu mezarlığın çalışanları Hitler tarafından, Hitler ordusu tarafından öldürülen çalışanlarının mezarı. Burası da yukarıda yazdığına göre toplama kamplarındaki ölenlerin küllerinin olduğu bir anıt.
Teraz, więc dojdę.